Koronavirüs salgınıyla durma noktasına gelen kruvaziyer turizminde salgın sonrası planlamalar yapılmaya başlandı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Yunan ve Avrupalı firmaların faaliyet gösterdiği kruvaziyer turizmi artık Türk firmaları için de cazibe merkezi olmaya başladı. Son olarak Kuşadası Limanı'nda demirli bulunan Bahama bayraklı Gemini isimli kruvaziyer bir Türk firması tarafından satın alındı. Firma satın aldığı kruvaziyerle Akdeniz'e çıkmaya hazırlanıyor. Miray Cruises tarafından satın alınan Bahama bayraklı Gemini isimli gemide 400 kabin bulunuyor. Kuşadası Limanı'na demirleyen 164 metre uzunluğundaki gemide son kontroller yapılıyor. Salgın sürecinin ardından hizmete girmesi planlanan 400 kabin ve 1000 yolcu kapasiteli Gemini adlı gemi, Ege Adaları ve Akdeniz'de Türk konseptinde tatil seçeneği sunacak.